Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte ağlamak, gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Senin normal en acığını ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığın bir sürü insanlarla paylaşmak, senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Senin normal en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek yan yana elimdeki şemsiyeye inat yağmurda ıslanmak birlikte elimde kır çiçeğiyle seni beklemek aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek senin normal en romantik yanını biliyor musun sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara ay anlatmak okuduğum kitabın sayfalarında dinlediğim şarkıların türkülerin şiirlerin her mısrasında seni bulmak senin olmanın en zor yanı ne biliyor musun seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattığım o tarifsiz duygularımı umut denizinin ortasında küreksiz bir sandala hapsetmek sevgili yerine yıllarca dost kalmaya başarmak Yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde. Kanadıkça tuz yerine gözleşlerimi basmak yüreğime. Senin olmanın tek yan etkisi ne biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemezdi. ısırmazdım dilimi ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken. Kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda Yıldızlara, aya dert yanmaz Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım Korkmazdım seni kaybetmekten Ayaklarım kan revan atlardım sandaldan denize Ve her kulaçta haykırırdım seni Ama sen hiç benimle olmadın ki Ya aklım başka yerlerdeydi Ya yüreğin